Merhabalar. Biz bebeğimizi parka götürüyoruz. Bugün de değişiklik olsun. Hadi gidelim. Yürü bakalım. Yürü. Hadi bakalım. Beren, bebeğini sallayacak mısın? Hadi bakalım. Evet, geldik parkımıza. Beren, bebeğini mi koyacaksın? Hadi koy bakalım. Salla. Bugün de bebeğimizi getirdik parka. Oo, çok eğlenceli. Beren, bebeğin çok mutlu olacak bugün. Sen de binmek ister misin? Sen de binecek misin?
Evet.
Tamam, seni de bindirelim. Evet, Beren'i de bindirdik. Bebeğiyle beraber sallanıyor. Hadi bakalım. Beren, bebeğini ben mi sallayayım senin? İkinizi de ben sallayayım, tamam. Biraz o yavaşladı, onu sallayayım dur. Hop. Biraz yavaşladı. Sen kendini sallayabiliyor musun? Sen kendini sallayabiliyor musun? O da sallanıyor. Hadi şimdi de kaydıraktan kaydıralım bebeğimizi. Beraber mi kayacaksınız? Hadi bakalım. Hoppa. Beraber kayıyorsunuz. Başka neye bindireceksin bebeğini? Ha? Neye bindireceğim başka? Hadi biraz da turuncudan kaydır bebeğini. Gel. Turuncudan da kaydır bebeğini. Hoppa. Ben tutayım düşmesin. Tuttum. Sen de kay. Tamam, sen de oradan kay. Hadi. Vereyim bebeğine. Al bakalım. Onu beraber kayın hadi. Hop. Kayın. Aa, önce bebeğin geldi. Bugün Beren'in bebeğini getirdik parka. Beren de annesi oldu. Tekrar mı kaydıracağım Beren? Hadi kaydır. Yeşilden kaydır kızım. Burada kardeş var. Yeşilden kaydır sen bebeğini. Hadi.
Bu kadar böyle.
Hoppa. Şimdi nereye bindireceksin? Yine mi kaydıraktan? Hadi biraz da spor yapsın bebeğimiz. Biraz da spor yaptıralım. Hı. Yaptır. Aa, düştü. Güzel tut. Ama bebeğini sürekli düşürüyorsun, ağlayacak şimdi. Düşürmeden. Heh. Hı. Biraz da spor yapalım. Evet. Bitti mi? Biraz da ona mı bindireceğim? Biraz da buna bindiriyoruz. Çünkü bugün bebeğimizi getirdik.
Koklayacak.
Şuna mı bindirsek? Heh, buna bindir. Yavaş yavaş yukarı çıkar. Evet. Aşağı indir. Bence bu çok eğlenceli. Ay ama düşürüyorsun sürekli. Bunda da sallayalım. Hepsini bindirelim değil mi? Bakayım. Bunda da sallayalım. Evet. Beren, pasta mı yaptın?
Hı?
Mum da dikmişsin. Biraz daha mum dikelim mi? Ne dersin?
Evet.
Hadi bulalım, gel bak burada var. Bak mumlar var burada bak. Başka. Dur ben de bulayım mum sana. Şöyle. Şurada vardı. Bak bak bak. Bir sürü mum buldum sana, gel. Gel. Gel gel. Bak bir sürü mum buldum sana, gel. Bak. Ben bir sürü buldum. Çok güzel pastamız olacak. Doğum günü pastası. Bunları da dik.
Tamam.
Onları da dik. Heh. Onları da dik. Çok güzel oluyor. Aferin. Çok lezzetli olacak gibi. İşte oldu pastamız.
Ve bıçakla koy.
Tamam, o çakmakla da yak hadi. Tamam. Bu da çakmak olsun. Bununla da yak hadi hepsini. Al. Hepsini yak. Tamamdır. Çok güzel yapmışsın ya pastayı da. Bitti.
Gerçek pasta gibi oldu anne.
Evet, gerçek pasta gibi oldu aynı.
Ne buluyorsun? Oyun oynamaya gidiyorsun. Beren, bak sana bir şey göstereceğim. Gel. Gel. Bak. Sana ne göstereceğim biliyor musun? Kara hindiba çiçeğini sen biliyor musun?
Ha?
Kara hindiba. Gel bakalım göstereyim sana, gel. Gel yürü. Bak şurada. Kara hindiba çiçeği deniyor ona. Aa, düştün mü? Gel gel gel. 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 Olur öyle kazalar. Gel bak bak bak. Görüyor musun bu kara hindiba çiçeği? Üflüyorsun uçuyor. Üfle bakalım gel. Orada da mı var? Kopar. Bak. Üfle. Üfle. Çok güzel ya. Gel. Al sen de bunu üfle. Bak orada da var Beren. Üfle. <laughs> Çok eğlenceli ya. Üflüyorsun gidiyor. Bak al al al. Bak burada var. Bunu da al. Üfle. Oo. <laughs> Neymiş bunun adı? Öğrendin mi?
Kara hindiba.
Kara hindiba değil, kara hindiba. Hadi, hadi gidelim eve, yeter artık. Yorulduk. Hadi. Tamam ama üfledik yeter. Bu kadar. Yola çıkmıyor, yola çıkma. Hadi gel. Onu da üfle gidiyoruz eve, tamam mı? Yine geliriz. Yine geleceğiz. Hadi. Bu sefer abiyi de getiririz, tamam mı? Hadi. Evet, Beren'i zor ikna etsek de artık eve gidiyoruz. Kenardan yürüyelim değil mi? Gel. Neden eve gitmek istemiyorsun Beren? Beren, neden eve gitmek istemiyorsun?
İşte.
Ama böyle yaparsan bir daha gelemeyiz. Çok durduk ama gel. Gel. Hadi gel. Bak ben gidiyorum, burada kalırsın ha. Gel. Hadi gidelim. Hadi kenara çık. Bak ileride kedi var, görüyor musun? Aa gitti. Yürü bakalım. Ama yolun ortasına gidilmez. Kenara. Bak araba gelir göremeyiz ha. Gel. Kenara çık kızım. Orada bir kedi görmüştüm ama kaçtı. İşte geldik evimize artık. Birazcık evde dinlenelim, yorulduk ama ya.
Evet, parktan gelince ne yapıyoruz? Ellerimizi yıkıyoruz.
Ellerimizi yıkıyoruz.
Çok kirlenmiş ellerimiz ya. Parkta değil mi? Mikropları temizleyelim. Hadi gel. Yıka yıka yıka. Yıka. Orası boya önceden olmuş. O şimdi gitmez. Yıka güzelce. Hı. Durulayalım. Sabunlamıştık. Ve tamamdır. Hadi gel. Gel bakalım. Gel hadi. Biraz dinlen, gel otur.
Ellerimi kurutlar.